Şehit Kamil'in, Karayalın'ın çok kıymetli torunları, değerli Gaziantep'liler, bizleri ekranları başında izleyen aziz Türk milleti, hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Kıymetli Gaziantep'liler, öyle bir şehirde yaşıyorsunuz ve öyle bir isminiz var ki, şuna emin olun, dünyanın hiçbir coğrafyasında bu kadar özel bir isim yoktur. Gazi unvanını alan başka da bir şehir, başka da bir belde yoktur. Bakın, sakın onlarca oyunun oynandığı şu günlerde sakın ama sakın Gaziantep ismine, Antep diye hitap edilmesine kesinlikle müsaade etmeyin. Bu isim gerçekten bu milletin en büyük şansı ve şerefidir. Ve yine o kadar şanslısınız ki bu milletin, bu devletin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'le aynı ünvana sahipsiniz. Mustafa Kemal Atatürk'ün adaşısınız. Ve gerçekten o kadar şanslısınız ki Bey Mahallesi numara kırk bir, Zübeyde'den doğma Ali Rıza, babası Ali Rıza Efendi, bin sekiz yüz seksen bir doğumlu Mustafa Kemal Atatürk. Aynı zamanda sizin hemşehriniz. Ön sırada çok kıymetli gazilerimiz diyelim, gazilerimizin torunları oturuyor. Ben onları izlerken şöyle düşündüm. Ve yine bu salonda yaşları e, ufak olan veya genç diyelim. Hiç düşündünüz mü? Gazi kelimesini ne anlama geldiğini acaba buradaki gençlerimizin ne kadarı biliyor? Gazi unvanının ne kadar önemli bir unvan olduğunun farkında mı? İşte bize yüzyıllardır oynanan en büyük oyun bu. Bizi geçmişimizden kopardılar. Ve Mustafa Kemal'le aynı ünvanı taşımanın ne anlama geldiğini bilemez hale geldik. Ben öncelikle Yeni Mesaj Gazetesi'nin imtiyaz sahibi Sabri Terzi Beyefendi'ye hepinizin huzurlarında teşekkür ediyorum ki böyle bir organizasyonu yaptığı için. Ve şuraya geldiğimde hemen gözümü alamadığım için, bakın soldan başlıyorum, gizli işgal.
Bizi Anadolu'dan çıkarmak istiyorlar. Büyük Orta Doğu Projesi Türkiye'yi tehdit ediyor. Türkiye bağımsızlığını kaybetmemelidir. Bir olalım, diri olalım. Türkiye'de hangi yayın organı, hangi hareket, hangi gazete Türk milletini böyle bir zamanda bu şekilde uyarıyor? İşte o bakımdan şu an yüz binleri zorlayan tirajı, emin olun bir milyonları zorlayacak olan Yeni Mesaj Gazetesi'ne sizleri bizlerle buluşturduğu için bir kez daha teşekkür ediyorum. Mustafa Kemal Atatürk'e Gazi unvanı verildikten sonra Mustafa Kemal Atatürk bir konuşma yapıyor. Bir bildirge yayınlıyor. Bir paragraf. Şöyle diyor bin dokuz yüz yirmi bir yılında. Sizin gibi komutanları, subayları, erleri olan bir millete yabancı egemenliği altında köle olmak mümkün değildir. Bu defa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hakkımda yeni bir rütbe ve ünvan ile beliren ilgi ve sevgisi doğrudan doğruya size aittir. Milletin verdiği bu rütbeyle yükselen ordu en şerefli, en ulu bir savaş işe seçkinleşen yine ordudur. Zafer nedeniyle sizin kahramanlıklarınızla, sizin gösterdiğiniz sonsuz özveriler karşısında kazanılan bu büyük galibiyetin millet tarafından takdirine aracılık eden bu rütbe ve ünvanı ancak size mal ederek bütün askerlik yaşamımın en büyük övünme konusu olarak taşıyacağım diyor. Bakın, bu milletin hiçbir yabancının egemenliğine köle olmayacak bir millet olduğunu o günden söylüyor Mustafa Kemal Atatürk. Ve bugün geldiğimiz noktaya bakın. Bugün tarihimizden kopardılar bizi. Ben lafı çok uzatmadan Profesör Doktor Haydar Başbey'in yaptığı devrim niteliğindeki birkaç maddeyi sıralamak istiyorum. Daha doğrusu iki maddeyi sıralamak istiyorum. Haydar Başbey ne yaptı? Bu milletin gerçek sahibi olan Ehl-i Beyt'le aramızı düzeltti. Bu millet yüzyıllardır gerçek sahibi olan Ehl-i Beyt'le arasına uçurumlar koymuştu. Ve yine Haydar Başbey bu toplantılarda ne yapıyor? Bu milletin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'te aramızı düzeltiyor. On yıllardır, hatta yüz yıla yakın bir zamandır Mustafa Kemal'i bu toplumdan ayırdılar. İşte Haydar Başbey'in ortaya koyduğu en büyük devrim budur. Bu milletin gerçek sahipleriyle bu milleti bir araya getiriyor.
Tarih, emin olun, böyle bir devrimi kaydetmedi. Ve Türkiye şu en kritik günlerinde yabancı egemenliğine girme tehlikesi yaşadığı, toplumun bölünme tehlikesi yaşadığı bir ortamda Haydar Başbey'in ortaya koyduğu bu birlik formülüyle bir arada duracaktır. Bakın, Hasan Hüseyin Dede biraz önce eğer burada çıkıp ben Aleviyim, ben Nusayriyim diyebiliyorsa hiç ama hiç kuşkunuz olmasın, Profesör Doktor Haydar Başbey'in açtığı yoldan dolayı diyebiliyordur. Eğer biz hepimiz bugüne kadar tanımadığımız, bilmediğimiz ve bilmediğimiz için de kendimize kızdığımız Arife Nine'yi ağlayarak alkışlıyorsak, bu Haydar Başbey'in açtığı kapının, açtığı yolun büyüklüğünü göstermektedir. Bir lider kolay yetişmiyor kıymetli Gaziantep'liler. Bir millet kolay yetişmiyor. Bir lider de kolay yetişmiyor. Yani bugün Mustafa Kemaller, Haydar Başlar kolay yetişmiyor. Eğer biz onlara sahip çıkmazsak gerçekten bizi tarih affetmeyecektir. Son olarak bin dokuz yüz otuz yedi yılında Mustafa Kemal Atatürk Gaziantep'in on altıncı kuruluş yıl dönümü münasebetiyle yaptığı, daha doğrusu Antep'e, Gaziantep'e gönderdiği bir telgrafı okumak istiyorum. Şöyle diyor Mustafa Kemal Atatürk. Eğer bir gün millet, vatan ve cumhuriyetin yüksek çıkarları gerekirse, o çevre kahramanlarının geçmişte olduğundan daha yüksek kahramanlıklar göstermeye hazır olduklarına şüphem olmadığı bilinmelidir. Yani diyor ki Mustafa Kemal Atatürk, ben Gaziantep'liye sonuna kadar güveniyorum. Günü ve zamanı geldiğinde Gaziantep'li ne yapması gerektiğini çok iyi bilir. Ve çok kıymetli Gaziantep'liler, bugün o gündür. Şu an Türkiye'nin gerçekten sizin o kahraman duruşunuza ihtiyacı var. Haydar Başbey'in arkasında bu milleti yeniden şahlandırmaya, hep birlikte gitmeye mecburuz diyorum, saygılarımı sunuyorum.